Yapay zeka döneminde şirket kurmak istiyor musunuz? Birkaç sene önce ChatGPT'nin CEO'su, yani OpenAI'nin CEO'su Sam Altman dedi ki bundan sonraki dünyada böyle bir şey olacak ki 3-5 kişiyle milyar dolarlık şirketler kurulacak demişti. O zamanlar dedim acaba bu ne söylüyor bu adam ya? Nasıl 3-5 kişi ya? Ben hani bir zamanlar şirketimde 400 kişi vardı yani. <laughs> Zar zor karlı olmaya çalışıyorduk ama nasıl olup da 3-5 kişi milyar dolarlık şirketler kuracak derken bu arada birkaç tane proje çalışıyorum ve çalıştığım projelerde gördüm ki gerçekten yapay zekanın bizim işimizi kolaylaştırdığını görüyoruz. Mesela bir bina yaptığımızı düşünelim. Mecidiyeköy'de bir kule dikmek istiyorsunuz, tamam mı? Ama kepçe yok. Adam kürekle kazıyor binanın temelini. Kardeşim yani bir tane kürekle herhalde 3-4 ay kazacaksın yani. Ama bir kepçe varsa bir kürekle bir insanın aylarca yaptığı işi bir kepçe belki de bir gün içerisinde yapabilir yani. Nasıl o kepçe bir teknoloji ise küreğin aylarca yaptığı işi belki de 100 kat daha hızlı yaptıysa bana göre yapay zeka da öyle. Yani iş yerinde kürekle yaptığımız işi artık ChatGPT gibi yapay zekalar sayesinde belki yüzlerce, yani abartmıyorum binlerce kat hızlı yapabiliyoruz. Fakat bazen de aklımdan şu geçmiyor değil. Yapay zeka dönemine girerken bu teknolojiyi herkes kullanıp pat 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 iş kurarken neye dikkat etmek lazım? Nasıl tuzağa düşmemek lazım? Gelin bunu anlatalım bugün. Şimdi arkadaşlar size bir misal verelim. Düşünün ki sizin çok güzel bir fabrikanız var ve orada insanlar el emeğiyle çok güzel şeyler üretiyor ve elektriğin olmadığını düşünelim, varsayalım ve elektrik icat edildi. Elektrik şirketi geldi ki size dedi ki ya kardeşim bu kadar yüzlerce kişi çalıştırıyorsun. Elektrikle, motorla, şuyla buyla, makineyle çalıştırdığın zaman yüzlerce insana maaş vermek yerine belki 3-5 kişiyle yaparsın ve sana elektriği sudan daha ucuz veriyorum dese, şimdi şirketin patronu böyle düşünür. Der ki ya gerçekten ya, yani elektrik sudan daha ucuzsa ben niye kullanmayayım bunu? Adam mesela diyelim ki milyon dolar ciro yapıyor ve şirketini tak elektriğe bağlıyor ve oradaki insanlarını işten çıkartıyor. Bütün altyapısını sudan daha ucuz elektrik üzerine kuruyor ve aylar geçiyor ve yıllar geçiyor ve 1-2 sene geçiyor arkadaşlar. 1-2 sene sonra ne oluyor biliyor musunuz? 1-2 sene sonra şöyle oluyor. Bu adamın şirketi o elektrik şirketinin sudan daha ucuz elektriği olmadan ayakta kalamayacak bir duruma geliyor. Neden? Çünkü aynı elektrik şirketi başka şirkete de gitmiş, sudan daha ucuz elektrik vermiş. Ve herkes bu sefer ne oluyor? Maliyet düştüğü için fiyat rekabetine giriyor. Fiyat da öyle dibe vuruyor ki ya kardeşim madem enerji sudan daha ucuz, onu ürettiğin zaman onun da maliyeti çok daha ucuz. Bunu sen tek sen yapmıyorsun. Başkaları da yapıyor ve onların da maliyeti düşüyor. Onların da maliyeti düştüğü için piyasada pazar kapmak için fiyat savaşı başlıyor ve herkesin fiyatı dibe vuruyor arkadaşlar.
Ki sizin kar marjınız bilmiyorum ya belki de %10, %5, hatta %2, yani az çok böyle piyasa sallanırsa batacak duruma geliyorsun. Ve burada elektriğe bağımlı oluyorsun. Ve elektrik şirketlerinin patronu bir sabah kalkıyor. Diyor ki kardeşim bu kadar para kaybetmek yeter. Zaten piyasa bizim elimize geçti. Herkesin fabrikası bizim elektriklerimiz sayesinde ayakta kalıyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Hani elektrik sudan ucuzdu ya, artık elektriği altın ve gümüş değerinde satacağız. Çünkü bizim elektriğimiz olmadan bu şirketler ayakta kalamaz der. Şak diye bir butona basar arkadaşlar, elektriğin fiyatını 100 katına çıkartır. Bu sefer ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer o bütün şirketi, bütün imalat ve üretim altyapısını elektrik üzerine kuran şirketlerin hepsi ya batacak ya da kuzu kuzu kazandıklarından o elektrik şirketine verecek arkadaşlar. Gelelim ben kendi tecrübemden anlatayım. Ben 10 sene önce şirketleri başlattığımda ofis kiralamak istedim ve ofis ofis dolaştım. Yani kiralık ofislere dolaştım. Amerika'da ofislere dolaşırken şöyle bir şeye baktım. Bütün binalarda, yani ofislerin içerisinde server room var. Server room ne demek biliyor musunuz? Yani sunucu odası. Serverlara koymuş oraya bütün kablolar falan, soğutucu sistemleri falan. Ben dedim ki o zamanlar ne de o herkesin server room'ları varmış ya. Her şirketin kendi serverlarını kuruyormuş o zamanlar ve orada neler var? Server var, kablolar var ve orada network engineer'ler vardı yani. Tamam mı? Sonra Amazon ne yaptı? AWS dedi ki madem bizim bu kadar sunucularımız var, data center'larımız var, biz AWS, Amazon Web Services diye bir şey kuralım. Cloud teknolojisi geliştirelim. Her şirket kendi ofisinde ya milyonlarca şirket, milyonlarca server'ı kendisi kuracak. Orada bir network engineer olacak. Onlar orada çalışacak. Network engineer'ın maaşı 80-90 bin dolar olacak. Biz bunlara ucuz verelim. Ucuz verelim ki iş yapan patronlar böyle baksın. Ya ben bir network engineer alsam, bir server odası kursam, server'ın maliyeti şu kadar. Ondan sonra bu adamın maaşı bu kadar. Atıyorum bunları toplamı 100 bin dolar yıllık. Ama AWS diyor ki 1000 dolar. Ya inanılmaz bir şey ya. Der ne yapar? Şak herkes <laughs> Amazon Web Services'ın üzerine atlar. Bu sefer de Microsoft var. Adam diyecek ki ya Amazon şey yapıyor, tamam mı? AWS kuruyor. O zaman biz de Azure kuralım. Tamam mı? Azure mı değil, ne değil. <laughs> Azure kuralım diye onlar Azure kuruyor. Şimdi bu iki şirketin eritecek parası var. Dolayısıyla sudan daha ucuz bulut hizmetleri sunmaya başlar. Ondan sonra Google ne yapar? Google bir köşede bekler böyle. Tamam siz rekabete girin, ben bir şey, öyle bir şey yok. Bu sefer Google da atlıyor bunun içine. Oracle da atlıyor bunun içine. Bütün büyük şirketler o bulut pazarını kapmak için biri der ki sudan daha ucuz. Öbürü der ki ya bulaşık suyundan daha ucuz. Der.
Fiyatlar yere çakılır. Ondan sonra bizim gibi şirketler, ha, this makes sense ya, tamam mı? Mantıklı der, üzerine atlar. Bütün şirketin altyapısını AWS, bulut derken tak tak tak. Yıllar sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bir bakıyorsunuz 5-6 sene sonra piyasada network engineer kalmamış. Çünkü artık kimse kendi başına network engineer tutmuyor. Herkes merkezleşmiş bir şekilde monopoly, yani tekelleşiyor. Ve network engineer'ler işini kaybedenler kaybediyor, unutanlar unutuyor ve güç bir tane, iki tane, üç tane şirketin eline geçiyor arkadaşlar. Piyasada kendi network'unu kurabilecek, kendi server sunucu odalarını kurabilecek kabiliyet kalmıyor. Yetenek kalmıyor. İnsanlar unutuyor. Bizim gibi şirketler artık AWS, Azure gibi bulut sunucularına bağımlı hale geliyor. Şirketlerimiz adeta altyapısı onların üzerine kurulduğu için onların altyapısı olmadan bizim şirketimiz çökebiliyor. Adam düşün yani şirketin altyapısını onlar kurmuş, yani onların sisteminden kurmuşsun. Adam tak diye kapatsa elektriksiz kalırsın yani. Batarsın. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Sonra bir bakıyor ki AWS var burada, Amazon var, Google var, Microsoft var. Bunlar rekabetçi birbirine. Fakat bunlar da hani değil, şey değil yani, bunların arkasındaki muhtemelen patronu aynı insandır. Hani savaşlarda iki taraf savaşıyor. Kim kazanıyor? İkisini de aynı aile silah satıyor kardeşim. Yani Ukrayna, Rusya derken burada hani Ukrayna'da Ruslar bana göre Kazak Kırgızlar gibi yani. Şey kardeşler bunlar yani, tamam mı? Birbirine çok benziyor. Fakat burada iki ülke savaşıyor, milyonlarca insan ölüyor. Her bomba fırladığında, her roket fırladığında, her mermi sıkıldığında bir bakıyorsun ki valla aynı insanlar para kazanıyor ya, ne ilginç derken gelelim bu AWS, Microsoft bilmem ne. Yani yine aynı insanlar para kazanıyor. Şimdi bunlar oturuyor ki ha piyasada artık bu insanlar bizsiz ayakta kalamayacak duruma geldi. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer fiyatları yükseltelim kardeşim. Yükseltelim bu fiyatları der. Bir anda öyle bir yükseltiyor ki şöyle bir zamanlar yani benim şirketimin AWS maliyeti 30 bin dolardı aylık. 30 bin dolar ya. Sonra bunu zar zor 25'e 20'ye şu an 10'a indirdim. Şöyle bir misal vereyim. Bir uyuşturucu karteli var. Önce diyor ki çocuklar diyor bunlar ucuz diyor. Bir lollipop alacağına bunu al diyor. Bir lollipop fiyatına veriyor. Ve çocukları alıştırıyor. Affedersiniz, Allah korusun. Sonra bunlar alışıyor ya uyuşturucuya. Ondan sonra diyor ki 1000 dolar kardeşim gramı diyor. Yani ben bu büyük teknoloji şirketlerinin yani böyle yaptığını düşünüyorum yani. Yani o kartellerden çok fazla bir farkı yok yani. Hepsi sonuçta dönüp dolaşıp bir yerlere takılıyor yani. Bu paralar gittiği yer belli yani. Neyse. Şimdi ben düşündüm ki ileride benim bu birkaç tane şirketlerim var. Bunların altyapısı var. Yapay zeka da var. Ya bu sefer de hani network engineer olamasam da hani ChatGPT'yi kullanıp bizim birkaç tane bizim çok güvendiğimiz arkadaşlar var. Bunlarla yapay zekayla halledebiliriz diye duruma geldim ve İlerideki 5-6 ay içerisinde ben kendi sunucumu kurmak istiyorum ve bunlara olan bağımlılığımı neredeyse sıfıra indirmek istiyorum. İnsanların karşısında yalancı olmamak için söylüyorum. Şu anki maliyetim 12.000 dolar civarında. Hani bunu 2.000 dolara indirip yani belki de orada 10.000 dolarlık bir maliyet tasarrufu olacak. O maliyeti de hani kendi serverlarımızı, hani benim iki tane oğlum var, onlar öğrenir, arkadaşlarım öğrenir, iş arkadaşlarım. Biz kendi server odamızı kendimiz kuracağız ve onlara olan bağımlılığımızı azaltacağız. Gelelim yapay zekaya. Yapay zeka döneminde arkadaşlar bir bakıyorsunuz ki bu chatgpt bir ortaya çıktı. Eskiden de başka şirketler de çalışıyordu. Fakat chatgpt öyle bir ortalığı silip süpürdü ki başka şirketler de bu rekabete yetişmek istedi. Bu sefer ne oldu biliyor musunuz? ChatGPT'nin bir kısmını Microsoft satın aldı ve 10 milyarlarca dolar para yatırdı buraya. Bu şirketlerin hiçbir para kazanmıyor. ChatGPT şu an piyasayı kapmak için neredeyse su fiyatına, sudan daha ucuz veriyor. Oradaki calculation power var ya. Çünkü siz her defasında bir şey yazdığınız zaman ChatGPT'ye data center'larda o GPU dediğimiz Nvidia var ya, Jensen Huang çip üretiyor ya, işte o çiplerde hesaplama yapıyor. Bu hesaplama yaparken çipin maliyeti var, elektrik maliyeti var, özellikle elektrik maliyeti. Bu maliyetler o kadar yüksek ki ChatGPT şu an acayip kan kaybediyor yani, para kaybediyor. Fakat buradan tek el olmak için para kaybetme uğruna bunlar ne yapıyor? Sudan daha ucuz hesaplama yapıyor ve size onu veriyor. Kimi 20 dolar ödüyor aylık, kimi 200 dolar. Ben size söyleyeyim mi? 20 dolar ödeyenden de kaybediyor, 200 dolar aylık ödeyenden de ChatGPT para kaybediyor. OpenAI. Gelelim. Burada Microsoft var ChatGPT ile beraber. Ondan sonra Amazon var. Ondan sonra Google Gemini var. Ondan sonra Anthropic, Claude AI var. Burada birkaç tane AI şirketleri yatırımcılardan parasını almış ve herkes para kaybediyor ve herkes sudan daha ucuz size yapay zeka satıyor. Şimdi bugünkü ortamda öyle bir şirketler şekillendi ki biz bunlara ChatGPT Wrapper diyoruz. ChatGPT biliyorsunuz. Wrapper ne demek? Ambalajlamak. Yani öyle şirketler var ki aslında bir ambalajlama şirketi bunlar. ChatGPT alıyor, biraz daha customize yapıyor, biraz daha özelleştiriyor. Ondan sonra piyasaya sunuyor. Mesela şu an Amerika'da online terapi diye bir şey var. Terapi yani. Normalde bir insana gittiğiniz zaman saatliği atıyorum 70 dolarla 245 dolar civarında değişiyor insanların terapisi. Daha fazla terapi yapanlar var, daha pahalı fiyata, daha ucuz fiyata yapanlar var. Fakat bunlar ucuz bir şey değil yani. Online'da yapsa 40 dolar tutabilir yani saatliği. Ama sonuçta siz eğer 1-2 sene bir terapiste gittiyseniz, ben mesela babam kamptayken 2 sene terapiste gittim. Ya dönüp dolaşıp aynı şey geliyorsunuz yani. Çözdüm yani terapistleri. Ondan sonra ya gerçekten ben en pahalısını bulmuştum terapistin. En böyle eğitimlisini falan. Ya bir sene sonra çözdüm ya. Ya soracağı şey belli, yapacağı şey belli falan. Dedim ki yani bu artık yani kesmiyor artık kardeşim. Dedim. Neyse.
Şimdi bunların yaptığı işi bakın, bir terapistin bütün tecrübesini düşünün. Belki de 100 tane ya da en fazla 1000 tane kitap okumuştur psikoloji hakkında. ChatGPT kaç tane kitap okuyor biliyor musunuz? Belki de yeryüzünde psikolojiye ait, terapiye ait ne kitap varsa hiçbir psikoloğun yapamayacağı, okuyamayacağı, hayatı boyunca öğrense bilemeyeceği bilgilerin toplamı ChatGPT'de var, değil mi? Şimdi bir tane terapist arkadaş onu biliyor ya. Hani o ChatGPT'nin o kendisi o alanda uzman, müşterinin ne istediğini biliyor. ChatGPT'nin de hani ana bilim kaynağı olarak bunları da bildiğini biliyor ve burada o kendi bilgisinden faydalanarak bu psikolog orada bir tane online terapi agent gibi online terapi şey ürettiğini düşün yani. Online yapay zekalı terapist ürettiğini düşünün. Aslında burada çok fazla bir şey yapmıyor. Customize yapıyor, arayüz tasarlıyor ve müşteriyle belki de sesli belki de videoyla konuşuyor. Ve bu muhtemelen yani bir saat konuşsa yani orada insanların 40 dolar, 50 dolar, 100 dolar ödemekten daha ucuz olduğu için yani bence kötü bir fikir değil. Ve bu yapay zekayı ambalajlayıp biraz daha özelleştirip biraz daha prompt yapıp bir tane terapist şirketi kuruyor. Yani o yüzden buna ChatGPT Wrapper diyoruz. Yani işin %90'ı aslında ChatGPT'den geliyor. %10'u onu özelleştirmek, biraz daha prompt yapmak, ambalajlamakla geliyor. Ve yeryüzünde şu an belki de milyonlarca ChatGPT Wrapper şirketleri kurulmaya başladı. Mesela Lovable var. Lovable nedir? Lovable yani app yapıyorsun online, kod yazıyorsun. Bunu Lovable yapmıyor ki. Bunu arkasına bağlamış hortumdan motora, ya ChatGPT'ye bağlıyor, ya Claude AI'ye bağlıyor Anthropic'in, ya Gemini'ye bağlıyor da başka birine bağlıyor. Ve orada millet kendi modelini seçip orada kod yazabiliyor. Biraz daha özelleştirmiş. Mesela Perplexity var. Perplexity yapay zeka ChatGPT gibi ve Google ikisini birleştirdiği zaman Perplexity oluyor. Onun arkasında da onlara bağlayabiliyorsunuz. Yani Gemini'ye bağlayabiliyorsunuz, ChatGPT'ye bağlayabiliyorsunuz ya da başka modellere bağlayabiliyorsunuz. Ve bunların birçoğu ChatGPT yani yapay zeka ambalajlama şirketleri %90 işi yapay zeka yapıyor arkadaşlar. Ve şu an gelelim bu maliyet meselesine. Hem Google, hem Amazon, hem Oracle, hem Anthropic gibi birkaç tane büyük şirketler piyasada piyasayı kapma savaşında iken ne yapacaklar bunlar? Hani o şey dedim ya, uyuşturucu karteli önce bedavaya verip ondan sonra Lollipop'tan daha ucuz satıp sonra adam artık alıştı. Onunsuz yaşayamıyor. Diyecek ki 1000 dolar kardeşim arabanı sat, 1000 doları getir. Yani annenin bilmiyorum bileziklerini çal sat getir. Yani bu duruma gelecekler yani. Şu an herkes para kaybediyor. Bu kanama bir yere kadar ve piyasa olgunlaştığında ve şirketler ChatGPT'ye mecbur kaldığında bunlar belki de bu senenin sonunda olabilir, bilmiyorum. Belki de 3 sene sonra bile bilmiyorum. Fakat Uyarı benden, bunu dinlemek sizden. Şirketinizi kurarken, şirketinizi yapay zekayla modernize yaparken bunları göz önünde bulundurarak yapın arkadaşlar. Çünkü gün gelecek bunlar şu an sudan daha ucuz sattığı yapay zekanın fiyatını belki de 10 kat, belki de 100 kat yükseltecek. Bu sefer nasıl o büyük şirketler, hani Amazon şu an Amazon AWS'e mecbur kalan şirketlerin fiyatını öyle yükseltiyor ki. Mesela bunu Salesforce'da yapıyor. Salesforce aynısını yapıyor bunun. Milletin bütün dataları, CRM diyoruz ya, müşterinin bütün dataları, onların kredi kartları derken birçok şirket Salesforce'a da mecbur kaldığı için fiyatı öyle yükseltiyorlar ki adam gece gündüz çalışıyor şirkette, bir bakıyor ya paranın işte %30'u AWS'e gitmiş, %20'si Salesforce'a gitmiş, yüzde bilmem nesi buna gitmiş, buna gitmiş. Geri kalan ne kaldı? Bilmiyorum. <laughs> Tamam mı? Bilmiyorum. Dolayısıyla kardeşim ben o delikten öyle bir ısırıldım ki, yılanlar öyle bir ısırdı ki ben diyorum yani benim kardeşlerime yılan ısırmasın ya. Bu yılanlara ısırılmayın kardeşim. Stratejik davranın. Ve bugünden itibaren düşünün, AWS'e mecbur kalmadan önce, tamam mı? ChatGPT'ye mecbur kalmadan önce şirketinizi kurarken, modernize yaparken ileride bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Şu an benim düşündüğüm bir şey var. Ne yapabiliriz? Bence mesela şu an bir projem var. Bir proje geliştiriyoruz arkadaşlarımızla. Bir app yazıyoruz İnşallah. Dua edin. Başarılı olursa insaniyete hayırlı bir app olacak diye ümit ediyorum. Olursa bir arkadaşım dedi ki, oradaki bir takım arkadaşım, abi dedi yapay zekayı şöyle kullanıp böyle kullanıp falan filan. Ve baktım ya bu yapay zekayla çok ilgili bir app değil yani, tamam mı? Ben dedim ki yapay zekanın olmadık yere onu sokup milleti buna alıştırıp ileride bunlar fiyatını yükselttiği zaman durup dururken biz orada sıkıntı çekmeyelim. Yapay zekasız da yaparız. Yani yapabildiğimiz şeyleri öyle yapmamız lazım diye düşünüyorum. Bu benim bir stratejim yani. Buna kesinlikle yapay zeka gerekiyor mu? Gerekiyorsa yapalım, gerekmiyorsa yapmayalım bir. Yani bazı modernization proseslerinde. İkincisi mesela open source var. Open source açık kaynaklı anlamına geliyor Türkçe. Yani direkt tercüme ediyorum. Mesela Meta, Mark Zuckerberg Llama modelini açık kaynak yaptı. Neden? Çünkü yani Allah rızası için yaptığını düşünmüyorum. Bir bakıyor ki yani bu Metaverse diye şirketin adını Metaverse'e değiştirdi, Meta'ya değiştirdi. 10 milyarlarca dolar yatırdı. Bir baktı ki millet böyle kafasına yani manyak gibi şeyler giyip salak salak şeyler yapacak bir duruma görmüyor. Ben de taktım o şeyi, Oculus şeyi. Yarım saat kullanınca insanın midesi bulanıyor yani. İnsanların böyle yapacağı yok yani. Apple Vision da kayboldu ortada. Önce kafayı oraya yordu. Oraya yorarken bir baktı, ChatGPT aldı götürdü. Dedi ki ya dedi hepsini işten bu Oculus Moculus falan Metaverse şöyle böyle onları bıraktı adam. Hop diye atladı, hop diye atladı yapay zekanın üzerine. Llama modelini çıkarttı ve Llama modelini açık kaynaklı çıkarttı şu an.
Açık kaynaklı çıkartırken şimdi birçok insan aslında bunlardan faydalanabilir. Bu ChatGPT kadar iyi mi değil mi bilmiyorum. Ama ben bir gün ona zamanım yettiği zaman, benim takım arkadaşlarımın zamanı yettiği zaman muhtemelen açık kaynaklı yapay zekayı daha fazla bizim işimize odaklı olarak kurmayı öğreneceğiz bir. İkincisi, mümkünse eskisi gibi hem kendi server sunucu odalarımızı hem kendi GPU'larımızı alacağız kardeşim. Yani orada hesaplama yapacaksak yani onlara vereceğimize biz kendi altyapımızı kuralım ki mümkünse öyle devam edebiliriz diye düşünüyorum. Yanlış mı doğru mu bilmiyorum ama şu an gördüğüm kadarıyla onlara muhtaç kaldığınız zaman canınızı okuyor, kanınızı böbreğinizi istiyor. O yüzden hani bana böbrek lazım, onlara da veremeyeceğim. Kendi altyapımı kendim kuracağım. Üçüncüsü şöyle bir şey olabilir. Buna large language model diyoruz. Large, büyük dil modeli. Large. Çünkü neden? Yeryüzünde Roma tarihinden tutun, bilmiyorum, astronomi, biyoloji, yani denizin altında Titanic ne yapıyor? Hepsini yazmış. Tamam mı? Oraya okutmuş. Ben düşünüyorum ki siz eğer terapist AI kuracaksanız, tamam mı? Ya da muhasebe AI kuracaksınız ya da satıcı AI kuracaksınız. Aslında yani Roma tarihini bilmenize gerek yok ya. Ya da yani denizin altında Titanic ne yapıyor onu da bilmenize gerek yok. Yani aslında Large Language Model biraz overkill. Overkill derken biraz daha hani yani altın kürekle yer kazmak gibi bir şey yani. Gel kardeşim demirden yap. Altına gerek yok. Çok pahalı yani. Gerek yok yani. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Onlar large language model ya, büyük dil modeli. Bana göre bundan sonra mini language model, niche language model olacak. Yani özelleştirilen küçük dil modelleri olacak ki sen eğer terapist AI yapacaksan yani uzaydan, astronomiden, kara deliklerden falan bunlara boş ver. Direkt sen o yapay zeka modelini ona göre geliştir. Küçük olsun, efficient olsun. Nasıl bazı motorlar, hani Toyota'nın arabaları 1 litre gazla şu kadar kilometre gidiyor. Bazı motorlar kötü yani 1 litre yakıtla daha az gidiyor. Değil mi? Onun gibi burada efficiency'yi artırmak için, verimliliği artırmak için bana göre ileride bu işe odaklanan arkadaşlar belki de biz kendi mini language modellerimizi geliştirmek için uğraşabiliriz ki bir gün bu yapay zeka wrapper'ları var ya, ChatGPT wrapper'ları, şirketleri onlara bağlı kalmış, şey kalmış. Yani herkes onlara bağımlı, onlarsız yaşayamayacak duruma geldiğinde bunları şak diyecek bir butona basacak. Fiyatını 10 kat, 20 kat, hatta 100 katına çıkardığı zaman bu şirketler ya batacaklar ya böbreğini, ciğerini satıp o şirketlere, büyük şirketlere parasını yedirecekler. Böyle bir duruma gelecek. Fakat o zaman bu belki bir sene sonra, belki 3 sene sonra, belki 5 sene sonra olacak. Siz ona hazırlıklı yakalanmış olacaksınız. Çünkü elinizden geldiği kadar şirketinizin bağımsızlığını korumuş olacaksınız. Yani şirketiniz AWS sayesinde, ChatGPT sayesinde ayakta kalmıyor olacak ki kendi sayenizde, kendi infrastructure altyapınız sayesinde ayakta kalacak. Ve bugün şirket kurmak isteyen, kurmakta olan ve modernize etmeye çalışan arkadaşlar için benim tavsiyem bu. Umarım işinize yarar. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.